Evet, bu pozisyonda e, beyazlar hafif bir üstünlüğe sahip. Bilgisayara dizdiğiniz zaman bir nokta altı civarında veriyor. Öncelikle kale ile yandaki piyona bir saldırı yapıyoruz. Ve ilk planda bu saldırı çok saçma gözüküyor. B dört ile kesti ve kalenin burada ne işi var gibi bir soru akıllara gelebilir. Devam edelim. F beş çok önemli değil. Sol taraftaki, sol kanattaki piyonların hareketini durdurmaya çalışıyoruz. Beyaz kalesini E hattında aktifleştirmeye çalışıyor. Şah D yedi ile hemen bunu kesiyoruz. Şah ileri geldi. A beş ile iyice sol tarafı kramp hale getirdikten sonra şimdi şov burada başlıyor. Neden kalenin A hattına geldiğimiz şimdi ortaya çıkacak. Öncelikle B beş. Ne yapıyoruz? A piyonunu iki ile istiyoruz. Aldı, aldık. Şimdi beyazın, e, çok net karşı bir hamlesi yok. Rakip burada şah F üç ile devam etti. Kale şovu başlıyor. Ver B piyonunu. Ver H piyonunu. Ver C piyonunu. E, rakip burada hatalı bir hamle yaparak oyunu daha çabuk kaybediyor. Çünkü kale şahından sonra burada oynayacak bir şey yok. Rakip sürem, süresi bitene kadar bekledi ve süresi bittiğinde oyunu ben kazandım.